Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak ve Seyran Ferit'le tekrardan barışacak mı? Devamı videomuzda. Videomuza başlamadan önce abone olup like atarak kanalımıza destek olmayı unutmayın. Seyran ve Ferit tekrardan barışsın diyenler like atarak sayımızı gösterelim. Haydi yeni videomuza geçelim. Merakla beklenen yeni bölümde Seyran ve Ferit'in ayrılmasıyla birlikte Ferit sonunda oğlunun annesi Pelin'le nikah kıydı ve artık Seyran'ı da evden kovmuştu ve tekrardan Pelin hamile olarak geri dönünce de uygulayacağı planları bir yerine getirmeye başlayacak ve Ferit'in kafası iyice karışırken yayınlanan son fragmanla birlikte Halis Korhan'ın da hamileliğini öğrendiği dikkat çekecek ve diğer yandan ise Ferit artık Seyran ve Pelin arasında kalacak. Çünkü arkadaşlar evladını görmesi için kendisini tehdit etmişlerdi. Diğer yandan ise artık Ferit Halis Korhan'la birlikte büyük bir karar vermesi gerekecek. Diğer yandan ise Ferit'in hayranları Pelin'i seçeceğini düşünmeye başlamıştı. Ama diğer yandan ise Şehmus'un Pelin'e nikah kıyacaksın demesinden sonra kafası iyicene karışmıştı. Çünkü Ferit hala Seyran'la arasında bir şey olduğunu düşünse de artık Seyran'la arası iyice bozulmuştu. Ve diğer yandan ise arkadaşlar Pelin yaptığı planları tıkır tıkır işlemesiyle birlikte herkes Pelin'in arkasında durarak Ferit'e büyük bir yüklenme yaptıkları için Seyran'la arası iyice açılmaya başladı ve artık araları da iyicene bozulacak. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.